Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere en garantili tariflerimden olan ve binlerce kişinin, hatta yüz binlerce kişinin yapıp memnun kaldığı trileçe tarifini hazırladım. İnanılmaz basit ve çok lezzetli bir tariftir. Tam ölçülü, garantili. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu muhteşem tarifimizin yapımına başlayalım. İlk önce karamelimizi hazırlamaya başlayalım. Bir su bardağı toz şekeri küçük bir tencereye alıyorum. İlk önce hiç kaşığı değdirmeden sağa sola götürüp getirerek erimesini sağladım. Sonrasında içindeki küçük parçalar için artık kaşıkla karıştırdım. Üzerine ortalama yirmi beş otuz gram kadar şöyle bir yemek kaşığına yakın tereyağı kullandım. Tuzsuz tereyağı olması gerekiyor. Tuzlu kesinlikle kullanmayın. İyice karıştırdım. Üzerine bir su bardağı kremayı ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada biraz köpürüyor. Bu yüzden derin bir kap kullanırsanız daha iyi olacaktır. Karamel çok hassastır. Gereğinden fazla lütfen şekeri yakmayın. Sonra acımsı tadı hissedersiniz. Şeker altın renginden biraz daha koyu bir renk alınca tereyağı ve kremayı ilave edin. Sonrasında zaten böyle muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Bir iki taşım kaynattım. Ocağı kapatıyorum. Karamelin bir kenarda soğusun. Biz de kekini hazırlamaya başlayabiliriz. dört adet yumurtayı bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerle köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Biraz çırptıktan sonra şeker ve yumurta hafif hafif köpürmeye başlıyor. Üzerine yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum. Kaynar değil ama sıcak olmasına özen gösterin. Yumurta ve şeker olduğunun neredeyse dört beş misli kabardı. Rengi açıldıkça açıldı. Çok yoğun bir kıvam alıyor. Bu köpüğü kesinlikle söndürmeyin. bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilini eleyerek ilave ediyorum. Diğer yandan da mutlaka ara ara karıştırıyorum ki iyi bir kıvam alsın. Bu sayede kekiniz daha güzel bir şekilde kabarıp yumuşacık olacaktır. Kabartma tozu ve şekerli vanilini de ilave ettim. Son bir kez daha karıştırıyorum. Un ve kabartma tozunu ilave ettikten sonra gereğinden fazla karıştırırsanız kekinizin havasının sönmesine sebep olacaktır. Bu yüzden un kek harcının içinde dağıldı mı tamam demektir. Hazırladığım kek harcını orta boy borcama döküyorum. Öncesinde borcamı hiç yağlamadım ve gerek de yok. Bir spatula yardımıyla borcamın her tarafına eşit gelecek şekilde yaydım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Süt şerbeti için dört su bardağı süt, üç yemek kaşığı çok dolu olmayacak şekilde toz şeker kullandım. Hatta ben iki buçuk da diyebilirim. Bir pakette krema. Güzelce karıştırıp bir kenarda bekletiyorum. Bu arada eğer trileçenizin çok fazla sütlü olmasını istemiyorsanız bir bardak süt eksik kullanabilirsiniz.
Kekimi fırından çıkardım. Tamamen soğudu. Bu işlemi ılıkken de yapabilirsiniz ama asla sıcakken yapmayın. Çünkü trileçenizin hamurlaşmasına sebep olur. Bir kürdan yardımıyla her tarafını deldim. Sütünü azar azar ilave ediyoruz. Tek seferde değil. Ben ilk başta bu şekilde döktüm ama sonradan kepçeyle devam ediyorum. Bakın ben sütünü döktükçe o hemen sünger gibi çekiyor. Bu şekilde azar azar dökerseniz üzerine daha rahat bir şekilde çekecektir. Eğer tek seferde boşaltırsanız maalesef sonucu çok da iyi olmaz. Çünkü eşit orantılı bir şekilde çekmez ve süt fazla gelir. Süt şerbetinin hepsini döktüm. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Üzerinin kremasını hazırlamaya başlayalım. Aynı kaseyi kullandım. Yarım su bardağından biraz fazla soğuk sütü bir poşet krem şanti ile katılaşana kadar çırpıyorum. Süt miktarı çok fazla olmadığı için krem şantinin kıvamı da oldukça katı oluyor. Bu şekilde olması çok daha iyi. Kremayı hazırladıktan sonra bir yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Onu üzerine süslemek için kullanacağım. Diğer kalan kremanın hepsini dikkatli bir şekilde trileçemin üzerine sürüyorum. Bu kısımda dikkat etmeniz gereken, gelişigüzel bir şekilde değil de genelde kremayı üstten alarak ileriye doğru hafifçe götürüp sürmek gerekiyor. Eğer hızlı bir şekilde yaparsanız kekinizin üzeri ince bir tabaka olduğu için hemen kalkabilir. Bu kısımları biraz daha hızlandırarak gösteriyorum. Bakın bu hızlandırılmış hali. Artık ne kadar yavaş sürdüğümü tahmin etmişsinizdir. Kremanın daha düzgün görünmesi için bir spatula yardımıyla iyice düzelttim ve artık tamamdır. Kullandığım süt çok fazla soğuk olduğu için kremanın kıvamı da çok çok iyi oldu. Şimdi üzerine artık karamelini gezdirebiliriz. Hani genelde bu soruyu çok alıyorum. Karameli dökerken kremayla birbirine karıştı, bulamaç gibi oldu. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Kullandığınız karamel genelde sıcak oluyor. Krema da çok çabuk olduğu için birbirine girmesi çok normal. Bakın benim yaptığım şekilde yaparsanız kremanızın kıvamı tam yerinde olursa, karameliniz de eğer soğumuşsa kesinlikle dikkatli sürdüğünüzde birbirine asla karışmıyor, birbirine bulaşmıyor. Karamelini çok önceden yaptığım için bayağı bir katı kıvam almış. Katı kıvam almasının sebebi de fazla kaynattığım için. Önemli olan sıvı olmasın, çok akışkan olmasın. Bu şekilde katı olduğunda sütle açabilirsiniz. Çok az ilave edip karıştırın, kıvamını kontrol edin. Sonra trileçenizin üzerine sürün. Aynı kremayı sürdüğüm gibi yine yavaş yavaş hareketlerle karameli üstten ileriye doğru götürüyorum ve her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum.
Karameli yaydıktan sonra borcamı elimle hafif bir iki sallıyorum. Bu sayede üzeri daha düz bir görünüm elde etmiş oluyor. Hani kremadan bir kaşık kadar ayırmıştık ya, onun üzerine bir iki yemek kaşığı kadar süt ilave edip iyice çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Kıvamı gayet iyi görünüyor. Akışkan olması gerekiyor ki rahat bir şekilde üzerinin çiziklerini atabilelim. Üzerine sıkacağımız kremanın kıvamını iyi ayarlamak gerekiyor. Eğer gereğinden fazla katı olursa, yani üzerine sürdüğümüz katılıkta olursa asla bu şekilde düz çizgiler yapamazsınız. Pütür pütür eğri büğrü bir sonuç ortaya çıkacaktır. Ama kıvamını iyi ayarlarsanız ince düzgün şeritler sürebilirsiniz. Bu arada sıkma poşeti kullandım. Eğer yoksa buzluk poşeti de işinizi görür. Beni biliyorsunuz, simetriğim çok düzgün değildir <laughs> ama ona rağmen yine de şeritlerimi çizdim. Bir kürdan yardımıyla bir ileri bir geri hareketlerle ebruli desenimizi veriyoruz. Her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli, çok kıymetli. Bu arada hala YouTube kanalıma da abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Triliçemi hazırladım. Sizce de muhteşem görünmüyor mu? Buzdolabına kaldırdım. Ortalama bir iki saat kadar dinlendirdim. Ama trileçe yaptığınız zaman en az bir üç saat dinlensin ya da bir gece öncesinden hazırlayın ki kıvamını güzelce bulsun diye. Çünkü trileçe sütlü bir tatlı, bol şerbeti olan bir tatlı ve dinlendiği zaman kendini daha da güzel toparlıyor. Hemen bir bıçak yardımıyla kesip sizin için servise hazırlıyorum. Hemen şunu da hatırlatmasını yapmak istiyorum. Beni sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Beni uzun zamandır takip edenler çok iyi biliyor ki kanalımda birçok trileçe tarifi var. Aralarında çok küçük farklar var ama hangisini yaparsanız yapın sonucu her şekilde muhteşem oluyor. Yıllardır edindiğim tecrübelerimle tekrar bir trileçe tarifini sizlerle paylaştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kesinlikle deneyin. Tam ölçülü garantili bir tariftir. Bakın şerbetine doymuş, kalınlığını görüyor musunuz? Muhteşem görünüyor. Tüm gözeneklerine kadar süt şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Hemen sizler için şöyle bir çatalla kıvamını daha da yakından göstermek istiyorum. Dışarıda yediklerinizden çok daha lezzetlidir. Asla kıyaslanamaz çünkü lezzeti süper ötesidir. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.